Sizler korktuğunuzda, neşelendiğinizde, mutlu olduğunuzda, kafanızda bir şey planladığınızda biliyorsunuz ki zihinde hiçbir boşluk yok. Sürekli bir 500 bin, 600 bin, belki 700 bin gün içerisinde düşünce, bilgi akışı oluyor. Bunların hepsini zihin resimlerle yapar. Dolayısıyla siz hedefinizi planladığınızda, değişim sürecinizi programladığınızda mutlaka düşünce molalarıyla onu desteklemelisiniz ve güçlendirmelisiniz. Düşünce molasında ne yapabiliriz? Düşünce molası içerisinde özellikle imajinasyon yapabiliriz. Nasıl imajinasyon yapabiliriz? Yalnızca ulaşmak istediğimiz ideal beden ölçülerinde bir bedeni gözümüzde canlandırıp, bizim kitapçıkta var ya, işte efendim hazırlanıyorsunuz, duşa giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, aynada kendinizi seyrediyorsunuz, giyiniyorsunuz, dışarıya, sosyal hayata gidiyorsunuz. Hepinizin bildiği, aşina olduğu imajinasyonu kastediyorum. Sadece o değil. Hayır, belki hareketin kuvvetini arttırmanız gerekiyor. Belki bölgesel bir kuvvet, belki çeşitlendirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla hareketi de imajine edebilirsiniz. Benim <clears throat> belki de pek çoğunuz biliyordur, Instagram'da da çünkü yayınlandı. 50 bedenden 40 bedene inen, şu anda 40 beden olan bir danışanım Cemile Sürücü. Ki yeri geldiği için daha önce de bahsettim, hemen de söyleyeyim. 50 bedenden 40 bedene düştüğünde sadece 5 kilo verdi. Yani ağırlıkta 5 kilo ama görüntüde biri annesi, biri kızı gibi bir görüntüde. Kiloya takılmamamız gerektiğini de arada hemen şöyle bir çaktırmadan hatırlatmak için bunu söylüyorum sizlere. Cemile Hanım çok uzun süre 1-2 ay boyunca hayatı boyunca hiç koşmamıştı ve hatta dışarıda da yürümemişti. Hem yaşadığı sosyal bölge olarak hem de bugüne kadar getirdiği davranış biçimi olarak. Çok uzun süre onu yönlendirdiğim şekilde imajinasyon yaptı. Eşofman giydiğini, dışarıda yürüdüğünü, bir süre sonra koşabildiğini ve imajinasyonu güçlendirdikçe hakikaten de bir süre sonra yürüdü, bir süre sonra koştu. Şimdi yine Instagram'da olan danışanlardan bir tanesi Esra Sürmeli. O da çok uzun süre evet hareket vardı ama evde Leslie falanla başlamıştı ki başlangıç için oldukça iyi bir sistemdir. Ama belli bir süre sonra kendisine diyordum ki evet hareketin kuvvetini biraz daha arttırmalıyız. Kilo verdik, evet sıkılaştık ama şimdi biçimlenme zamanı. Tam anlayamıyordu. Fakat imajinasyonla hakikaten koşabildiğini, hareketin kuvvetini arttırabildiğini düşünce molalarında yaptığında ve özellikle de düşünce molasını neden hareketin kuvvetini arttırmadığı üzerine kendine sorular sorup doğru cevapları bulduğunda koşmaya başladı.
Ve son bir ayda, yeni hatta çok hızlı bir biçimde biçimlendi. Ve hiç koşamayacağını zannederken aslında koşmanın <clears throat> onun yüzünü, bedeni ne kadar gençleştirdiğini, dirileştirdiğini, en önemlisi metabolizmayı doğru yönde çalıştırarak zihnini nasıl berraklaştırdığını gördü. Dolayısıyla düşünce molası aslında beslenmeye, harekete ve bedeninize yüklediğiniz yanlış algıları ve anlamları ortadan kaldırarak sizi merkezinize, doğru algıya, doğru anlama geri çağırır. Dolayısıyla hakikaten düşünce molası bir yaşam biçimimiz. Bu Deniz Egece'de ödev olan, sizi zorlayacak, o olmazsa olmaz bir teknik değil. Allah tarafından hepimize yaratıcının verdiği zihnin bir kabiliyetidir. Tıpkı tasavvuftaki tefekkür gibi düşünün. Önyargısız, yorumsuz, zihni gevşeterek, bedeni gevşeterek, zihin frekansını teta frekansına indirerek, nefesi ayarlayarak, merkezde kendimize mesafe koyarak, yani egomuza, yıkıcı düşüncelere kendimizi, hayatımızı, hareketlerimizi, deneyimlerimizi gözlemlemek, üst zihnimizi, alt zihnimizi planlayabilmek, programlayabilmek, yeniden düzenleyebilmektir. Gelecek derste 5. bölüm etkileşimi okuyacağız hep birlikte, konuşacağız. Etkileşim hakikaten çok önemli. Çünkü hayatın içerisinde an be an canlı ve cansız her şeyle etkileşim içerisindeyiz. Dolayısıyla bu dünyada tek olmadığımız için sürecimizi de ilgilendiren sosyal yapımız, en yakınlarımız, yaşadığımız coğrafyada dahil olmak üzere etkileşimin önemi hakkında konuşacağız ve son derece faydalı bilgiler vereceğiz.